Kendime sakladığım duygularım vardı benim. Sigarayı da gizli gizli içerim. Rivayet bu ya, çayı da kapalı severim. Kalabalıklar içinde bir başımayım ben. Yalnızlığı sevdiğimi söyleyemem. Sadece bilinmezin biriyim ben. Çok konuşmak hep ağır geliyor bana. Gören de dilsiz biri sanır beni. Oysa yüreğim konuşmayı çoktan sökmüştür. Kendi kendime konuştuğumda görülmez. Delinin biri diyeceklerinden değil, sadece bilinmezin biriyim ben. Karanlık sokaklarda yürümekten hiç korkmam. Bir başına olanın yoldaşı melekler değil midir? Sevilmek için de hiçbir çaba sarf etmem. Zira her seven de sevilmez bilirim. Her şeyin karşılığını beklediğimden değil, sadece, sadece bilinmezin biriyim ben. Kitaplar okumak beni filozof etmez ama okumadan da duramıyorum. Saçlarımı taramak beni güzel göstermez. Taramayınca da bakımsız oluyorum. Kendimi beğendiğimden falan değil ha. Sadece bilinmezin biriyim ben.
Efendim yazmış Muhsin Işık kalemine sonsuz teşekkürler.
Güzel bir yürek dökümü olmuş kardeşim.
Umarım ben de güzel yorumladım, bilmiyorum.
Evet, güzel bir yorumdu.
<laughs>
Teşekkür ederiz efendim.